Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Abdullah İbni Mübarek anlatıyor. Bir gün hacca gidiyordum. Irak, Suriye topraklarından geçerken yalnız bir kadına rastladım. Selam verdim. Selamımı selamun kavlen min Rabbir Rahim. Söz olarak Rahim bir Rab'den selam sözüdür onların duyacağı. Yasin 58. ayetiyle aldı. Buralarda ne yapıyorsun diye sordum. Men yudlilillah fela hadileh. Allah kimi yoldan çıkarmışsa ona yol bulduracak yoktur. Araf suresi 186 ayetini okudu. Anladım ki yolunu kaybetmiş. Nereye gittiğini sordum. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Bir gece kulunu Mescid-i Haram'dan alıp Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ı tesbih edelim. İsra 1. ayetiyle karşılık verdi. Anladım ki geçtiğimiz hac mevsiminde haccını tamamlamış, Kudüs'e gidiyor. Ne zamandan beri böyle yolunu kaybettin dedim. Selâse leyalin seviyye. Tam 3 gece yani 3 gündür. Meryem 10. ayeti okudu. Yiyecek verme teklifinde bulundum. Thümme etimmis siyame ilel leyl. Sonra orucunuzu gün batıncaya kadar tamamlayın. Bakara 187. ayetini okudu. İyi de Ramazan'da değiliz dedim. Ve men tatavva hayran fe innallah şakirun alim. Kim Allah için nafile hayır yaparsa Allah her hayrın karşılığını verendir. Her şeyi bilendir. Bakara 158. ayetiyle cevap verdi. Yolculukta oruç açılabilir dedim. Ve entesumu hayrul lekum. Ama tutarsanız bu hakkınızda daha hayırlıdır. Bakara 184. ayetini okudu. Niye benimle konuşmadığını sordum. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Ağzından tek bir söz bile çıkmasın ki yanında onu gözleyen ve o sözü kaydetmeye hazır bir gözcü bulunmamış olsun. Kaf 18. ayeti okudu. Kimlerdensin diye sordum. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. Bu konuda kesin bir bilgin yok. Ailemi söylesem de tanımazsın. Sonra gözle kalp de görmeden, kesin bilgiye dayalı olmadan verdiğin her hükümden sorumludur. İsra 36. ayetiyle cevap verdi.
Hata ettim, hakkını helal et dedim. La tesribe aleykumul yevme yaghfirullahu lekum ve huve erhamur rahimin. Bugün size kınama yok, Allah sizi bağışlasın. Yusuf 92. ayetiyle cevap verdi. Deveme bindirip kafilesine ulaştırma teklifinde bulundum. Ve ma tef'alu min hayrin fe innallaha bi alim. Hayır adına ne işlerseniz Allah onu bilir. Bakara 215 ayetiyle mukabele etti. Devemi yanına getirdim, binecekken kul lil mu'minine yaguddu min ebsarihim. Mümin erkeklere söyle, bakışlarını sakınsınlar. Nur 30. ayetini okudu. Gözlerimi çevirdim. Binecekken deve ürküp kaçtı ve elbisesi az bir şey yırtıldı. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ. Başınıza her ne musibet olarak ne gelirse bu bizzat işleyip yapmış onu hak etmenizden dolayıdır. Ayetini okudu. Sabret, deveyi bağlayayım dedim. Fevehhemnâhâ Süleyman. Bu hususta Süleyman'ı anlayışlı ve daha isabetli davranır kıldık. Enbiya 79. ayetini okuyarak devemi yönlendirme hususunda benim daha başarılı olduğumu kaydetti. Deveye bindi ve Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inne ilâ rabbina lemunqalibûn. Bunu bize baş eğdiren Allah'a tesbih ederim. Yoksa bunu biz başaramazdık ve sonunda şüphesiz Rabbimize döneceğiz. Zuhruf 13-14 ayetlerini okudu. Haydi diye deveyi hızlandırdım. Vaksit fi meşşike veğduz min savtik inne enkerel asvati le savtul hamir. Yürüyüşünde, davranışlarında vakur ol ve sesini yükseltme. Çünkü seslerin en çirkini eşeğin sesidir. Lokman 19. mukabelesinde bulundu. Yürürken şiir okumaya başladım. Fakra'u ma teyessera min. Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Müzzemmil 20. ayetini okudu. Şiir okumak haram değil ki dedim. Ve ma yezekkeru illa ulul elbab. Bu hususu ancak ancak idrak sahipleri düşünür, anlar. Bakara 269 cevabını verdi. Bir süre gittik, sonra evli olup olmadığını sordum. Ya eyyühellezine amenu la tes'elu an eşyai in tubda lekum tesukum ve in tes'elu anha hin. Ey iman edenler, cevabı verildiğinde sizi üzecek meselelerden sormayın. Maide 101. ayetini okudu. Derken kafilesine ulaştık. Kafile içerisinde kimsen var mı diye sordum. El malu vel benune zinetul hayatid dünya. Mal ve evlat dünya hayatının süsüdür. Kehf 46. ayetini okudum. Anladım ki evladı var. İsimlerini sordum. Ve tehadallahu İbrahim'e halile ve kellemallahu Musa teklime ya Yahya hudil kitabe bi kuvveh.
Ey İbrahim, Allah İbrahim'i dost edindi. Allah Musa ile konuştu. Ey Yahya, kitaba kuvvetle tutun. Nisa 125, 164, Meryem 12 ayetlerini okudu. Ey İbrahim, ey Musa, ey Yahya diye kafileye seslendim. Nur yüzlü üç genç buyur diye çıka geldi. Kadın onlara para verip فَبْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَارِقِكُمْ هَذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ فَلْيَنْظُرْ أَيُّهَا أَزْكَى طَعَامًا فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِنْهُ وَلْيَتَلَطَّفْ وَلَا يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا. Bununla içinizden birini şehre yollayın. Yemeklerin helal temiz olanına baksın ve size bir yiyecek getirsin. Dikkatli davransın. Kehf 19. ayeti okudu. Yiyecek gelince bana külü veşrabu heni'en bima esleftum fil eyyamil haliye. Geçmiş günlerinizde yaptıklarınızın karşılığında şimdi afiyetle yiyip için. Hakka suresi 24. ayetini okudu. Çocuklara annenizin bu durumunu bana söylemezseniz bu yemekten yemem dedim. Çocuklar annemiz ağzından Cenab-ı Allah'ın gazabını gerektirecek yanlış bir söz çıkar korkusuyla 40 yıldır sadece Kur'an ile konuşur dediler. İbn-i Mübarek bu hadiseyi Kur'an'da her şeyin bulunduğuna delil olarak anlatırdı.